Herkese merhaba arkadaşlar. Tüpraş'la yeniden karşınızdayım. Uzun zamandır bunu takip ediyoruz biliyorsunuz. Haftalıktan başlamak istiyorum. Çünkü haftalıkta bir omuz baş omuz formasyonu vardı ve onun ilk ayağını tamamladı. Bu bölgelerden tepki alır demiştim. Tepki bir, tepki iki diye bu bölgelerden ve formasyon hedefi olarak vermiştim ben. Lakin BIST tarafının on bin iki yüz üzerine atmasıyla çok güzel bir hareket başladı. Özellikle fena halde düşmüş olanlarla. Şimdi arkadaşlar oyun planımız ne? yüz otuz yedi ve yüz kırk bir, yüz kırk iki seviyesi bizim güzel bir direnç alanımız. Şimdi yüz otuz yedi e, seviyesinde kalmış olması çok pozitif. Ama bizim için gerekli olan, yani bu formasyonun tamamen iptal olmasını sağlayacak olan şey ise yüz kırk iki bölgesinin üzerinde bir günlük kapanış ve beraberinde yüz elli yedi seviyesine giden bir yolculuk. Bu Tüpraş'ta düşüşün tamamen bittiği anlamına gelir. yüz elli yedi üzerinde bizim şu bölgelerde günlük kapanışa ihtiyacımız var. BIST tarafını da takip ediyoruz arkadaşlar. Önemli bir şey olursa tekrardan karşınızda oluruz. Dediğim gibi yüz otuz yediye eğer bir gevşeme olursa alım fırsatı olabilir. Altında kapanış olursa mutlaka stop edilmeli. İlk hedefimiz, ilk direnç hedefimiz yüz kırk dokuz seviyesi. Onun da üzerinde kalması halinde de yüz elli yedi seviyesi eğer gelirse oraya ve üzerinde günlük mum kapanırsa başka şeyler konuşuruz arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.